30 dakikadan herkese merhaba. Bugünkü konuğum organize suçlar uzmanı Turgay Karagöz. Turgay Bey merhaba.
Merhaba Erkam Bey.
Turgay Bey, Mehmet Ali Çelebi sizinle konuşmak istiyorum. Mehmet Ali Çelebi şu anda Türkiye gündeminde. Bir dönem Ergenekon'dan hapis yattı. 3 yıl yattı ve çıktı. 16 yıl 6 ay Ergenekon'dan ceza almıştı. Ama 3 yıl Silivri'de yattı ve çıktı. Arkasından Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçti. Arkasından Millet Partisi'ne geçti ve derken AKP'ye geçeceği söylendi ve Cumhur İttifakı'na kendisini daha yakın hissettiğini ifade etti. Ama kıyamet gürültü koptu. Bağımsız milletvekili olarak olmaya karar verdi şimdilik Mehmet Ali Çelebi. Şimdi Mehmet Ali Çelebi Ergenekon sanıklığıyla başlayan, hapis süreciyle başlayan ve günümüzdeki AKP aşkıyla devam eden o çizgisini biraz konuşmak istiyorum.
Evet.
Ama şuradan başlayalım. Mehmet Ali Çelebi teğmendi değil mi? Harp okulu mezunu.
Evet.
Havacı bildiğim kadarıyla.
Yok, kara havacı.
Kara havacı.
Kara havacı. Kara havacı.
Ve Ergenekon'dan da hapis yattı. Ergenekon'la ilişkisi neydi bu zatın?
Evet, biz Ergenekon operasyonları yaparken bir dinleme esnasında, o zaman Teğmen Çelebi daha 4. sınıf Kara Harp Okulu öğrencisiydi. Diğer 4 ayrı Kara Harp Okulu öğrencisiyle birlikte hafta sonları Kemal ve Neriman Aydın isimli iki kardeşin evine gidiyordu. Bu iki kardeş evlenmiş, bekar, yaşları 50'nin üzerinde. Bu iki kardeşin evine gidiyorlardı. Burada toplanıyorlardı. Bu toplantı bize ilginç geldi ve biz bu toplantıları biraz daha mercek altına aldık. Neler yapıyorlar diye. Daha sonra bunların örgütsel bir birliktelik olduğunu tespit ettik. Bu Neriman Aydın ve Kemal Aydın kendileri bunları misafir ediyorlar ama kendileri müstakil davranmıyorlar. Bunlar Durmuş Ali Özoğlu, Toplumsal Dönüşüm Yayınları sahibi o zamanlar. Bu kişinin yönlendirmesi doğrultusunda bu teğmenleri örgütlüyorlardı. Teğmenler de okulda neler oluyor? Bunları Neriman ve Kemal Aydın'a iletiyorlar. Onlar da Durmuş Ali Özoğlu'na iletiyorlar. O şekilde örgütsel bir harp okulunda bir örgütlenme hücresini biz tespit etmiştik. Bu örgütlenme hücresini.
Nasıl yani, örgütlenme derken ne amaçlı bir örgütlenme bu?
Evet. Ya şimdi yani benim derin devlet dediğimiz yapı her konuda değişik şekillerde örgütlenmiş. Bunu emniyet teşkilatını konuşurken bence emniyetteki örgütlenmenin ülkücülük üzerinde olduğunu söylemiştim. Biz bunu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin değişik hassasiyetler üzerinden olduğunu gözlemliyoruz. Bazen ulusal, bazen mezhepsel bağlar üzerinden böyle bir örgütlenmeye gitmişler.
Bu örgütlenme üzerinden kişilere derin devlet doktrini işleniyor. Kendilerinin aslında devletin gerçek sahibi olduğunu, devlet içerisinde değişik unsurlar olduğunu ve bu yüzden daha farklı bir devlete alternatif bir farklı örgütlenme üzerinden giderek bu şekilde birbirlerini tutmalarını, birbirlerinin önünü açmalarını ve kendilerinin düşman olacak unsurlara karşı tedbirlerini almaları yönünden bir tahşidat yapılıyordu kendilerine. Bu örgütlenme sürekli olarak rapor ediliyordu ve bir örnek vermek istiyorum. Bu konuda bayağı bir gündeme yansımıştı esasında. Teğmen Çelebi bir hafta sonu, o zamanlar harp okulu öğrencisi dediğim gibi, taksiye biniyor. Taksiciyle konuşurken bu taksici Hizbul Tahrir Örgütü'nün propagandasını yapmaya başlıyor. Teğmen Çelebi de kendini dindar birisi olarak göstermeye çalışıyor. O zamanlar harp okulu öğrencisi Çelebi. Ve diyor ya ben etkilendim sizin anlattıklarınızdan. Ben de sizin gelsem sohbetinize katılsam diyor. Telefonlarını alıyorlar birbirlerinin. Daha doğrusu Teğmen Çelebi birkaç defa galiba bu sohbetlere katılıyor. Daha sonra bu sohbetleri Neriman ve Kemal Aydın kardeşlere rapor ediyor. O da Durmuş Ali Özoğlu'na rapor ediyor. Yani bu şekilde bir harp okulu öğrencisi olmasına rağmen
Ama rağmen ama bunda ne var? Ben onunla alakalı mahkemede şöyle bir ifadesi var. Ben istihbaratçıyım. Devletime yardımcı olmak için bunları yapmıştım diye bir açıklaması olmuştu.
evet. Yani harp okulu öğrencisi, harp okulu okuyan herkes bilir. Harp okulu öğrencisi böyle bir şey karşılaşmışsa dahi bunu komutanlarıyla paylaşır. Sivilden ne olduğu belli olmayan, ne tür bağlarla bağlı olduğu belli olmayan, Keriman ve Neriman ve Kemal Aydın bağlantılarını anlatsın o zaman veya Durmuş Ali Özoğlu isimli sivilin bağlantısını anlatsın o zaman. Kendi komutanlarıyla konuşması bile bir öğrencinin izin vermezler. Yani öyle bir riskli duruma bir öğrencinin girmesine izin vermezler. Bu Türk Silahlı Kuvvetleri'nde, emniyette de çok sıkı bir şekilde takip edilen bir şeydir. Bırakın kendi komutanlarını, sivillerle böyle bir örgütlenme, böyle bir istihbari sızma olayı içerisine girmesi tamamen farklı amaçlarla, tamamen bir örgüt olarak çalıştıklarını gösteren bir boyuttu. Bunun daha sonraki boyutu ne oluyor? Bunu görmek için Durmuş Ali Özoğlu'nun bir fotoğrafı vardı. O dönemler çok gündeme gelmişti, hatırlarsınız. Kıbrıs'ta bir Tuğgeneral Ferhat Özgen karşısında Hazırol'da bulunuyor.
Hazır oldu duruyordu.
Hazırol'da yani esas duruşta bulunuyor. Yani demek ki bunlar yıllardan beri böyle öğrenci yetiştiriyorlar ve bu öğrencileri bu örgüt kapsamında kullanıyorlar. Yani o bir Tuğgeneral yetiştirecek kadar bir zaman geçmiş aradan. Bunlar da bizim en son yakaladığımız Harp Okulu'nda yeni bir örgütlenme, yeni bir hücreydi. Demek ki yıllardır bu tarz örgütlenme, bu tarz hücreler yetiştirmiş bu Ergenekon örgütü.
Peki burada tam böyle bir örgütlenme yapma, yasa dışı bir örgütlenme. Peki işledikleri suç ne?
İşledikleri suç ne? Ya bunlar işledikleri suçları o zaman Teğmen Çelebi henüz daha bir harp okulu öğrencisi. Yani bu kişilere böyle basitten başlıyorlar ama işledikleri suçların ne olduğunu biz daha geçen haftalarda nerede gördük? Levent Göktaş olayında gördük. Yani bir örgütsel yapı içine girdikten sonra bu örgütün menfaatleri doğrultusunda yine başka bir ulusalcı olan Necip Hablemitoğlu'nun öldürülmesi dair her türlü karanlık suç işleyebilen bir yapıyla karşı karşıyayız. Yani bu yapı cinayetle işliyor, değişik provokasyonlarla işliyor. Tabii Mehmet Ali Çelebi dediğim gibi o boyuta henüz ulaşmamıştı. Mehmet Ali Çelebi'yi daha harp okulu öğrencisiyken tespit ettik ve mezun olur olmaz da operasyona dönüştürdü tespitlerimiz ve gözaltına alındı, tutuklandı. Mehmet Ali Çelebi ile ilgili öyle bir şey iddiada bulunamam ama çok iyi yetişmiş, kökten, çekirdekten bir örgütsel olarak yetişmiş bir birey olarak karşımızda bulunuyor ve ben bu değişimlere açıkçası şaşırmıyorum. Çünkü karşımızda bir ideolojinin öğretileri doğrultusunda hareket eden bir insan yok. Karşımızda bir örgüt mensubu var. Bu örgütün menfaatleri doğrultusunda bugün AKP ile zaten Ergenekon ittifak halinde. Yarın farklı şekilde şey yapabilir. Bir örgüt mensubunun tipik davranışlarını gösteriyor Mehmet Ali Çelebi.
Peki böyle kirli bir örgütle teması vardı. Bununla ilgili de yargılandı.
Evet.
İşte 16 yıl 6 ay ceza aldı ve daha sonra 3 yıl Silivri'de yattıktan sonra salıverildi.
Evet.
Bütün Ergenekon tutukluları, sanıkları, hükümleri salındığı gibi. O da Erdoğan'ın yeni bir dönemiydi.
Evet.
Ergenekoncuların yaptığı bir ittifak dönemiyle birlikte salınıverdiler, geçtiler.
Evet.
Fakat şimdi bugün AKP ilişkisini, bunun Mehmet Ali Çelebi'nin AKP aşkını birazdan şimdi konuşalım ama şimdi şöyle bir mesele de vardı. Mehmet Ali Çelebi'nin konuyla ilgili iddianamede sehven, yani yanlışlıkla cep telefonuna Hizbut Tahrir Örgütü'nün telefon numaraları yüklendiği meselesi ifadesi vardı ve bunun üzerine Mehmet Ali Çelebi haksız olarak hapse atıldı deniyordu.
Evet. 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 Evet.
Bu da polisi direkt ilgilendiren bir konuydu.
Evet.
O yanlışlıkla denen şey neyin nesiydi?
Evet, bu soruyu sorduğunuz için öncelikle teşekkür ediyorum. Çünkü ortada tamamen kara propaganda vardı. Bunu açıklama imkanı verdim. Şimdi ortada gerçekten bir yanlışlık var. Sehven yanlışlık var. Nedir bu yanlışlık? Emniyet olarak her operasyondan sonra gözaltına alınan telefonları, kişilerin telefonlarının dökümü cihazlarla yapılıyor. Kimlerin telefonları kayıtlı, orada bulunan, hazırda bulunan kayıt altındaki mesajlar falan bunlar yapılıyor. Biz onları inceliyoruz. Şimdi onu yapan arkadaşlardan, memur arkadaşlardan bu kişiler Hizbut Tahrircilerle beraber gözaltına alındığı için Mehmet Ali Çelebi'nin telefonunun ismi şeyine o Hizbut Tahrirci'nin ismini yazıyor arkadaş. Hizbut Tahrirci'nin telefonunda da Mehmet Ali Çelebi'nin ismini yazıyor. Şimdi bu çok mu büyük bir şeydir? Tabii ki yanlışlıkla. Daha sonra bu yanlış zaten emniyetçiler tarafından biz sehven hata yaptık diye kendileri açıklanmıştı ve şunu da söylemek istiyorum. O hata yapan arkadaş halen görevlidir. Onu da ben söylemek istiyorum yani. Şimdi bu esasa ilişkin durum yok burada. Zaten Mehmet Ali Çelebi kendi ifadesinde taksiye bindiğini, takside Hizbut Tahrirci ile görüştüğünü ve istihbaratçı olduğu için devletine hizmet etmek istediği için bu örgüte sızmaya çalıştığını zaten kendisi beyan ediyor. Ve aynı şekilde Hizbut Tahrirci takside diyor ki evet ben bununla karşılaştım. Bu ben sohbete gelmek istedim. Bu da kendisi, o da itiraf ediyor. O delil dediğimiz şey sadece o telefonda birden fazla Hizbut Tahrirci'nin telefonunun kayıtlı olması. Ve bu daha sonra düzeltilmiştir. Şimdi bunu ne yaptılar? Böyle bir hatayı, teknik hatayı aldılar. Tüm Ergenekon soruşturmalarını karalamak için üzerinde tepindiler, kullandılar. O delil olsun veya olmasın, Mehmet Ali Çelebi ile ilgili olan iddiaların hiçbirinde bir eksiklik veya fazlalık katmıyor deliller. Yani o deliller tamamen
Ama o ciddi bir hata, evet, o hapis yatması, hüküm yemesi bununla ilgisi yoktu.
evet.
Ayrı bir konu.
Evet.
Ama bu çok ciddi bir hata ve davayı sulandırıcı bir olay değil mi?
Yani şimdi bu tarz hata bence değil.
Değil miydi?
Neden değil? Çünkü hatayı tespit eden yine emniyet işlerindeki birimler. Emniyet kendisi tespit ediyor ve biz yanlış yaptık diyor. Bu olay böyle değildir. Yüzlerce kişiyi gözaltına alıyorsunuz. Yüzlerce dijital veri inceliyorsunuz. İnsan faktörü var işin içinde. İnsan faktörünü böyle hata yapması normaldir. Bakın bunu da şunu şöyle söylüyorum. Bu analizleri yapan arkadaş şu an halen görevde. Benimle beraber çalışmış bir arkadaştı. Ve bu arkadaşı daha sonra ben 17.25'ten sonra benim meslektaşlarıma ters kelepçe takarken gördüm. Yani bu arkadaşı ben esasında şu anda kızgınım yani. Kızgın olmama rağmen <laughs> yok işte onu
O zaman bilinçli bir yani davayı battal hale getirmek amaçlı.
değil işte. Yani o mesela ben kızgınlığıma rağmen bunu itiraf edebiliyorum. Bu arkadaş yanlışlıkla yaptı. Tamamen yanlışlıkla yaptı. Daha sonra yanlışlığını geldi bize söyledi.
Hı.
Biz de savcılığa ilettik. Dediğim gibi esas ilişkin hiçbir şey yok. Tamamen bu teknik hata hiçbir şekilde ne suçlamayı etkileyecek, ne dava sonucunda etkilemeyecek şekilde nitelikte. Küçük bir hata bu şekilde kara propaganda malzemesi olarak kullanıldı ve Teğmen Çelebi böyle parlatıldı. Bu tarz hatalar üzerinden kendisine kumpaş kurulmuş gibi parlatıldı.
Evet.
Bunu sorduğunuz için yeniden ben teşekkür ediyorum. Yani bu gerçekten çok basit ve olabilecek, bu kadar büyük çaplı bir soruşturmada olabilecek nitelikte bir hataydı.
Evet.
Ortada kesinlikle bir kumpas yok.
Hı hı.
O kişiyi yapan, o soru evraktaki imzası olan memur arkadaşlar da hazırda Emniyet Teşkilatı'nda görevlidir. 40 bin polis atıldıktan sonra dahi halen görevlidir.
Hı hı. Hala da görevde. Peki şimdi anlattığınızdan ben şunu anlıyorum.
Evet.
Teğmen Çelebi Ergenekon'dan bazı isimlerle temas halinde. O isimler Teğmen Çelebi'yi görevlendiriyor. İşte bir Neriman teyze var telefonlarda geçen bir Neriman teyze diye ifade ediyor.
Evet. Neriman Aydın, Kemal Aydın kardeş. Evet, evet.
Kemal amca diye ifade ediyor.
Evet.
Diyorsunuz ki bunlar da bir başka Ergenekoncudan talimat alan, çalıştırılan isimler olarak ifade.
Evet, evet, evet.
Yani böyle bir zincirin çalıştırılan elemanı
Evet. Evet.
olarak karşımıza çıkıyor üst MB. Burada bir karargah evleri meselesi vardı.
Evet.
Bu karargah evleri bu işin neresinde duruyordu?
Evet. Karargah evleri Hava Harp Okulu ile ilgili olarak MİT'in hazırlamış olduğu rapora ilişkin bir şey. Kara Harp Okulu değil. Nedir bu karargah evleri? 2005 yılında Emre Taner imzalı hazırlanan bir MİT raporunda İşçi Partisi güdümünde Hava Harp Okulu bir örgütlenme olduğundan bahsediyor. Karargah Evleri isimli örgütlenme olduğundan bahsediyor. Bunun başında Albay Cengiz Köylü ve bunun mezhepsel unsurlar içeren bir örgütlenme olduğundan bahsediliyor. Bunun daha sonra devlet için çok büyük problemler oluşturabilecek bir örgütlenme olduğundan bahsediyor. Biz bu örgütlenmeyle ilgili olarak daha sonra Ergenekon soruşturmasında da değişik derin deliller tespit ettik. Mehmet Ali Çelebi o MİT raporuyla ilişkin Hava Harp Okulu karargah evleri soruşturmasıyla alakalı değil. Mehmet Ali Çelebi Kara Harp Okulu öğrencisi. Ancak benim şahsi değerlendirmem ve o dönem bizim şahsi değerlendirmemiz o yapı, Kara Harp Okulu'ndaki yapı karargah evlerinin Ankara örgütlenmesiydi. O MİT tespit edememiş. Emniyet daha sonra bir hücre tespit etmişti. MİT Hava Harp Okulu'na yönlendiği için burada daha geniş bir örgütlenme modeli tespit etmişti. Biz de Kara Harp Okulu'nda böyle 5 öğrencinin içerisinde olduğu, bunların hangi hafta sonu eve gittikleri ve kimle irtibatlı olduklarını, haber kaynağının nereden irtibatlı olduğunu tespit eden bir yapılanmayı, bir mekanizmayı tespit etmiştik. Ben bunların çok yakın bir aynı örgütün, aynı yapının parçası olduğunu düşünüyorum. Ama MİT raporundaki karargah evleri derseniz hayır, o değil.
Peki ya peki bu olaylardan sonra işte hapisler, bırakılmalar vesaire, aklanmalar, o karargah evleri şu an ne durumda? Yani aktif olduğunu düşünüyor musunuz?
Aktif olduğunu düşünüyor muyum? Yani şu anda harp okullarının durumunu ben bilmiyorum. Karargah evleri harp okullarına yönelik bir yapılanmaydı. Ama karargah evleri evet, Perinçek grubuyla ilişkili, ancak yani o kişilerin hepsi mesleğe geri döndüler, ödüllendirildiler, önleri açıldı.
Yani Perinçek grubuyla ilişkili değil mi dediğiniz?
Daha yakın zamanlara kadar böyleydiler ve hepsi Erdoğan'la birlikte beraber saf almışlardı. Tek bir hedefleri vardı. Cemaatin tamamen devlet içerisinde ve sosyal hayat içerisinde tasfiye edilmesi. Bunun için Erdoğan'la beraber çok güzel bir şekilde çalıştılar. Son 1-2 yılda bunların aralarında bir problem girdi. O problemden mütevellit olarak bazı ulusal Erdoğan'a karşı daha sert tepki göstermeye başladılar. Ama bazıları halen ayakta sabit olarak kaldı. Kim bu sabit olarak kalanlar? Doğu Perinçek grubu halen Yılmaz bir Erdoğan savunucusu. Nedim Şener gibi insanlar halen Yılmaz bir Erdoğan savunucusu. Bakıyoruz Oda TV yine Cübbeli'yi falan savunuyor. Bunlar yine sabit ve Mehmet Ali Çelebi zaten bence CHP'den çok rahatsızdı. Önce Muharrem İnce'nin partisine gitti. Daha o zamanlardan bence belliydi yani bu grup bu daha yakın oldu. En sonunda gerçek niyetini de tamamen deşifre etmiş oldu. Yani burada Erdoğan'la uzun süredir
Gerçek niyetini deşifre etti demek, yani biraz açar mısınız?
ya bu kişilerin laiklik hassasiyeti, Atatürkçülük hassasiyeti gibi bir hassasiyet yok. Bunlar devletin kendi kontrollerinde olmasını, devlette kontrolünü kaybetmek istemeyen küçük bir klik. Bu yüzden zaman zaman Atatürkçülüğü kullanıyor olabilir. Zaman zaman Berk Elvan gibi sosyal trajedileri kullanıyor olabilirler. Bunları ciddiye almamak lazım. Bunların gerçek şeyi, evet, hepsini sildi.
Bunların hepsini sildi. Mehmet Ali Çelebi bu tweetlerin hepsini sildi.
Yani
AKP'ye geçme arifesinde bunları hepsini sildi.
evet. Yani benim için hiç şaşırtıcı değil. Bu insanların çünkü benim gözümde amaçları çok nettir. Devletteki kontrolü tamamen elden kaybetmemek. Bu yüzden şu anda Erdoğan'la ittifak yapmış durumdalar. Biraz daha duygusal olanları olup biteni anlamlandırmaya çalışıyor ama Teğmen Çelebi'ninki döneklik falan değil. Nasıl Nedim Şener'inki döneklik olmadı. Bu insanlar ne yaptığını gayet iyi bilen, bilerek, isteyerek yapan insanlar.
Dönek değil.
Yani ikiyüzlülük esasında Berkin Elvan'ı överken ikiyüzlüydü o. Veya konuyu böyle Atatürkçülüğe getirirken ikiyüzlüydü. Onların öyle bir amacı hiçbir zaman olmamıştır. Bunlar küçük bir örgüt. Bu örgüt kapsamında bazen maske olarak Atatürk'ü kullanırlar. Bazen değişik değerleri kullanırlar. Şu anda da ne yapıyorlar? Yani anti PKK üzerinden Millet İttifakı'na vurup AKP'ye sempati bakıyorlar. Bakın şunu da söyleyeceğim. Teğmen Çelebi'nin Teğmen Çelebi'nin irtibatlı olduğu Durmuş Ali Özoğlu, Toplumsal Dönüşüm Yayınları sahibi Durmuş Ali Özoğlu 1991 yılında PKK eylemlerinde Molotov kokteyl atarken yakalandığına ilişkin haberler çıkmıştı. Basınımızda böyle bir geçmiş olan birisi. O da PKK'lı değildir. O da işte ajan provokatördür. İşte yani böyle birisi PKK'ya ilişkilendirileceksek Teğmen Çelebi kendisini yönlendiren Durmuş Ali Özoğlu'nun bir geçmişini önce bakmasını ben kendisine tavsiye ediyorum.
Bizi dinliyorsa ama bilmiyorsa bilsin, bilmiyorsa da Belki de <laughs> yok.
Yok, bilmeme ihtimali yok. Sadece o olaya o zaman da vatan görevi yapıyordur diye o şekilde bakıyor yani.
Şimdi aslında normal bir Türkiye'de olay şöyle bakılır. Kendisi Mehmet Teğmen Çelebi, Mehmet Ali Çelebi AKP döneminde Ergenekon sebebiyle, ki ben Ergenekon'un savcısıyım dediği Erdoğan o dönemde hapse atıldı. Değil mi?
Evet. Evet.
Şimdi ise Erdoğan AKP diyecek noktaya geldi. Normalde bu adamın ömrünün sonuna kadar AKP'den nefret etmesi, beni bu kadar hapis yatırdınız demesi gerekirken birden Cumhur İttifakı sevdalısı oluverdi.
Evet.
Bunu da açıklamasını bu şekilde siz ifade ediyorsunuz.
Evet.
Yani hep böyleydi ve pozisyona göre.
Yani evet. Örgütsel şey var. AKP ve derin devlet Ergenekon dediğimiz yapıyı anlaştı. Bu zaten çok önceden beri bir anlaşma. Bu anlaşma doğrultusunda birbirlerine bulaşmadılar. AKP bunları serbest bıraktı. Öbürleri de ona karşı sert bir muhalefet izlemedi. Hatta belli konularda cemaatli mücadele olsun veya Kürt hareketine karşı mücadele olsun, bu konularda koşulsuz destek verdiler. Hala vermeye devam ediyorlar. Yani bazı konularda bazı anlaşmazlık, belli şeylerin bölüşülememesi konusunda kendi aralarında ufak tefek sorunlar çıktı. Ufak tefek sorunlarda muhalefet sertliğini arttıranlar oldu, artmayanlar oldu. Ama esas bizim Ergenekon dediğimiz yapının ana unsuru halen AKP ile birlikte hareket etmektedir.
Hı hı.
Halen onlara karşı sadakat içerisindedir ve kontrol edemediklerini düşündükleri Millet İttifakı'nı tamamen kontrol edemediklerini düşünüyorlar. Millet İttifakı'nı saldırarak AKP'nin seçimlerde birinci parti olarak çıkıp yeniden iktidarı, hükümeti ele alması gerektiği konusunda hemfikirler. Bu konuda da sürekli çalışıyorlar. Yani bakarsanız sürekli AKP'nin işine yarayacak şeyler yapmaya çalışıyorlar. Buna belli başlı bütün uluslararası isimlere bakarsanız AKP'ye şey yapmaktan ziyade, eleştirmekten ziyade Millet İttifakı'nı eleştirerek AKP'ye bir bakıma dolaylı olarak destek veriyorlar.
Hı hı.
Bunu da tabii dengeli yapmaları lazım. Çünkü bir tabanları var. Tabanlarının uyanmaması lazım. Bunu dengeli yapmaya çalışıyorlar. Ama bence şu anda Mehmet Ali Çelebi'ye kızmalarının nedeni Teğmen Çelebi'nin bu işi birazcık dengesiz bir şekilde yapması. İnsanların uyanabileceği bir şekilde yapması. Yani büyük abileri Doğu Perinçek gibi böyle bu işi daha profesyonel yapamadığı için bence bu kadar tepkileri üzerine aldı.
Hı hı. Mehmet Ali Çelebi için şey diyorlar, sosyal medyada espri konusu da oldu. Büyüyünce Nedim Şener olacak diye.
<laughs> Yani Nedim Şener oldukça başarılı bu konularda. Çelebi'nin toyuna bakılırsa o biraz zor gibi gözüküyor yani.
Evet. Zor. Onu oraya gelemez hiçbir zaman.
<laughs> Ben de öyle düşünüyorum.
<laughs> Peki. Evet, Organize Suçlar Uzmanı Turgay Karagöz, teşekkür ediyorum. Yayınımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum Erkam Tufan.